Herkese merhaba, ben İsmail Sarıkaya. Bu videoda sizlerle Fuji'nin yeni çıkarttığı aynasız makine modeli ve yeni seri yirmi yedi milimetre lensi iki nokta sekiz ve W R yani su ve toza karşı dayanıklılık özelliği olan lensini inceleyeceğiz. Şimdi kutuları açmaya başlayayım yavaş yavaş. Önce makineden başlıyorum. Bir adet Türkçe kullanma kılavuzu çıkıyor kutunun içerisinden. Bir adet de diğer dillerin olduğu bir kullanma kılavuzu ve kullanma kılavuzunun içerisinde de A U X girişi yani kulaklık girişi var. Makinenin üzerinde kulaklık girişi olmadığı için bununla kulaklık takıp ses kaydını dinleyebiliyoruz. Ayrıca garanti kartı var. Bu garanti kartıyla Fuji'nin internet sitesine girip iki yıl olan garanti süresini ürününüzü kaydettirerek bir yıl daha uzatabiliyorsunuz. Yani üç yıl garantisi oluyor makinenizin. Ve Fuji'nin tavsiye ettiği Capture One programının adresi var. Nasıl indireceğinizi gösteren birkaç bilgi yazıyor. Fuji RAW formatında olan fotoğraflarınızı Capture One programında işlemenizi öneriyor. Daha verimli sonuçlar alabilmeniz için böyle bir kağıtta koymuşlar kutunun içerisine. Ayrıca askı kayışı çıkıyor. Ve makinamız burada. Makinede bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi kutu içeriğine bakalım. Makineye devam edeceğim tekrar. Bir adet U S B üç sıfır kablosu çıkıyor makineyi şarj edebilmeniz için ve makinenin bataryası çıkıyor. Şu kutusunu bir kaldırayım ben hemen kullanma kılavuzlarıyla birlikte. Şimdi bir de lense bakalım. Lensin de yine kutusunun içerisinden iki artı bir yıl garanti yapabilmeniz için, yani ürünü kaydettirerek üç yıl garanti yapabilmeniz için bir kart çıkıyor. Lens için bir çanta çıkıyor. Parasoleyler ve lensin kullanma kılavuzları.
Evet, lensimiz de burada. Lens bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu lensin bir önceki modelden yani yirmi yedi milimetre iki sekiz modelinden farkı diyaframı kolay ayarlayabilin diye bir diyafram halkası koymuşlar. Ayrıca lens suya ve toza karşı da dayanıklı. Lensin isminin sonundaki W R harfleri de oradan geliyor. Suya ve toza karşı dayanıklı olduğunu ifade ediyor. Tabi lens suya karşı dayanıklı diye sizler de lensi tutup suyun içine atmayın. Sadece yağmura ve toza karşı, küçük su sıçramalarına karşı bir koruma sağlıyor lens. Lensin kutusunun içerisinden çok şirin küçücük bir de parasoley çıkıyor. Bunu şu öndeki koruma kapağını çıkartıp buraya şöyle vida şeklinde takabiliyorsunuz. Şu diğer kapak da parasoley takılıyken lensin önüne takabilmeniz için. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer parasoley kullanmayacaksanız diğer koruma kapağıyla lensinizi makinenize takabilirsiniz. Parasoleyleri şöyle kenara alayım. Makinenin bataryasını takalım. Ve makineye lensi de takalım. Sonrasında incelemeye devam edelim. Bu makineye ben amatör görünümlü profesyonel makine da diyorum. Çünkü makina Fuji'nin diğer X serilerinde bulunan, yani X dörtte falan da bulunan C M O S X-Trans dört sensöre sahip. Ayrıca makine sıfır nokta sıfır iki saniyede de otomatik fokus yapıyor. Tüm bunların dışında yirmi altı megapiksel fotoğraf çekebiliyor. Ayrıca yüz ve göz tanıma ve yüz seksen derece dönebilen bir ekran var. Bu ekranı şu şekilde yukarıya doğru kaldırıp kendinizi de çekebiliyorsunuz şöyle. Kendinize doğru döndürüp veya alttan bir çekim yapacaksanız makineyi yukarı doğru kaydırıp şöyle çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üst kamerayı da ben göstereyim bunu. Böyle ya da şu şekilde açıp karşıdan çekim yapabiliyorsunuz. dört K otuz F P S'e kadar video kaydı yapabiliyor makine. Ayrıca iki yüz kırk F P S'te slow motion olarak kayıt yapıyor. Tabii ki bu iki yüz kırk F P S kaydı videoyu yavaşlatarak yapıyor ve görüntünün çözünürlüğü de bin seksen p oluyor. Bunu da bin seksen p olarak altmış F P S'te iki yüz kırk p hızında yavaşlatarak görüntüyü kaydediyor. Size böyle anlatabilirim. Eğer makineye telefonunuzu bağlayıp fotoğraflarınızı telefonunuza aktarmak isterseniz ya da uzaktan kontrol etmek isterseniz Fujifilm'in Kamera Remote uygulamasını da telefonunuzun uygulama marketinden indirip telefonunuza kullanabilirsiniz. Ek olarak da belirtmem gerekirse makina RAW olarak on dört bit fotoğraf çekiyor. dört K olarak ise sekiz bit video çekiyor. Tüm bunların dışında dört K ve Full H D olarak kesintisiz kayıttan çıkmadan otuz dakika boyunca video kaydı yapabiliyor. üç dakika boyunca iki yüz kırk p'de Full H D kalitesinde slow motion videolar kaydedebiliyorsunuz. X-Trans C M O S dört A P S C bir sensöre sahip olan makinenin bir nokta beş gibi bir çarpanı var. Yani taktığınız lensi bir nokta beş ile çarpmanız gerekiyor, size verdiği doğru değeri bulabilmeniz için. Makina seri çekim modunda saniyede sekiz kare fotoğraf çekiyor. Ayrıca bu çekim hızını hiç bırakmadan, yani şişmeden, duraklamadan da yüz beş kare ard arda fotoğraf çekiyor.
RAW olarak ise arda arda hiç duraklamadan on sekiz kare fotoğraf çekiyor. Bunu da şöyle test edebilirim size. Şu anda JPEG'de durmadan yüz beş kare fotoğraf çekebiliyor makine. Enstantaneyi bir bölü dört bine kadar, I S O'yu ise fotoğrafta elli bir bin iki yüze, videoda yirmi beş bin altı yüze kadar yükseltebiliyorsunuz. Bu makineye Fuji'nin X yüz V modelinin lensi değiştirilebilen versiyonu da diyebiliriz. Fuji'nin X yüz V modelinde sabit bir lens var biliyorsunuz ki. Bu makinenin lensini değiştirip Fuji'nin tüm lenslerinden istediğinizi takabiliyorsunuz. Ayrıca ben bu makineyi yirmi yedi milimetre lens yeni çıktığı için onunla test etmek istedim. Siz on beş kırk beş lens modelini de tercih edebilirsiniz. Bununla alakalı bu makinenin alternatif kit modelleriyle ilgili linki ben videonun açıklama kısmına da bırakacağım. Oradan tıklayıp Fuji'nin internet sitesinden daha uygun fiyatlı ve farklı lens modeliyle satılan versiyonlarına da bakabilirsiniz. Lensin üzerindeki diyafram çarkını hareket ettirerek makinenizin diyaframını iki sekiz ile on altı diyafram arasında değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca lensin üzerindeki diyafram kilit düğmesi sayesinde makinenizin diyaframını A moduna getirdikten sonra lensin diyaframı kilitleniyor ve eliniz yanlışlıkla çarpsa bile diyaframınız değişmiyor. Bence bu da diğer lenslere göre iyi bir seçim olmuş. Çünkü benim otuz beş milimetre bir dört bir lensim var. Çekimdeyken bazen elim gidiyor oraya ve durduk yere makinenin diyaframı değişiyor. Ben de tam çekim esnasında diyorum ki acaba ne oldu, birden ekran kararıyor falan çünkü. Bu diyafram kilit olayı bu lenste çok güzel olmuş. otuz iki milimetre kalınlığı olan makinenin üç yüz altmış dört gram gibi bir de ağırlığı var. Ayrıca makinenin F-Log çektiğini de söylemek istiyorum sizlere. dört K'da ve Full H D'de F-Log çekebiliyorsunuz. Renklerinizi video montaj programında sonradan kendiniz yapmak istiyorsanız eğer. Bu makinede F-Log çekim seçeneğinin olması beni gerçekten çok şaşırttı. Ayrıca daha fazla teknik bilgi isteyenler için Fuji'nin internet sitesindeki X E dört sayfasını videonun açıklama kısmına bırakacağım. Daha fazla detaylı bilgi istiyorsanız oradan tıklayıp bakabilirsiniz. Bu makineye objektif bir yorum yapacak olursam düşük bütçesi olup yüksek performanslı bir makine arayanlar için ideal bir seçim olabilir. Birazdan dışarı çıkıp ben de makineyi test edeceğim. Sizler de test görüntülerine bakıp tercihinizi ona göre yapabilirsiniz. Makineyi kişiselleştirebilmeniz için farklı aksesuarlar da satılıyor Fuji'nin internet sitesinde. Örneğin şuradaki deklanşör düğmesinin üzerine takabileceğiniz renkli renkli deklanşör düğmeleri satılıyor. Ayrıca e, makineyi takabilmeniz için ve aynı anda çekim yapabilmeniz için bir e, çanta satılıyor ve makineyi rahat tutmanız için bir de tutma aparatı var, iki tane. Bir tanesini flash yuvasına takıyorsunuz, bir tanesini de altına takıyorsunuz. İsterseniz Fuji'nin internet sitesinden ya da Fuji Shop'lardan onları da satın alabilirsiniz. Şimdi makineye geçelim. Makinenin menülerine ve düğmelerini size göstereyim. Makinenin üst kısmında üç tane düğme var. Drive düğmesinden mod seçeneklerini görebiliyorsunuz. Video, fotoğraf, yüksek hızlı seri çekim, I S O basamaklama, beyaz dengesi gibi H D R, gelişmiş panorama gibi modların olduğu bir menü çıkıyor Drive düğmesine bastığınızda. Ayrıca Drive düğmesini fotoğraflarınıza bakarken silme tuşu olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu düğme A F kilidi ve pozlama kilidi düğmesi. Burada rahat kullanabilmeniz için bir joystick koymuşlar. Menü tuşu, display tuşu hemen sol tarafta.
Elektronik bir vizörü var makinenin. Vizörün hemen yanında vizörü gözünüze göre ayarlayabilmeniz için bir ayar düğmesi var ve vizörün hemen sağ tarafında da bir sensör var. Makine ile alakalı benim tespit edebildiğim hoşuma gitmeyen iki tane olumsuz durum var. Bir tanesi drive tuşuna basmak için, yani mod tuşuna basmak için parmağınızı drive tuşuna götürdüğünüzde sensör parmağınızı görüyor ve makinenin ekranı kapanıyor. Bu özelliği sevmedim. Şu sensörü birazcık daha farklı bir yere koyabilirlermiş. Ayrıca tripod bağlantı vidası yuvasında hoşuma gitmeyen bir durum var. Buraya bir tripod bağladığınız zaman makinenin bataryasını değiştirmek isterseniz eğer bu kapağı açamıyorsunuz. Veya kart değiştirmek isterseniz eğer bu kapağı açamıyorsunuz. Bunun için tripod plate'ini çıkartmanız gerek. Ayrıca makinenin üst kısmına gelecek olursak bir flash girişi yuvası var. Şu iki tane nokta gibi gördüğünüz şeyler makinenin mikrofonları. Hemen şu sağ kısımda makinenin bir kayıt yaptığını gösteren ışık var. Üst kısımda yine makineye bir enstantane çarkı koymuşlar. Bunu çevirerek enstantaneyi değiştirebiliyorsunuz. Bu da makineye farklı bir retro görünümü katmış. Burada pozlama tekerleği var. Tabii denklanşör. Şu Q harfi hızlı menüye erişmenizi sağlıyor. Ve şuradaki küçük düğmeden ise I S O ayarını yapıyorsunuz. Ayrıca öndeki tekerlek ise diyaframı ve enstantaneyi hızlı bir şekilde değiştirmenizi sağlıyor. Eğer lensinizin üzerinde bir diyafram çarkı varsa diyaframınızı lens üzerinden de değiştirebiliyorsunuz. Ancak diyaframınızı makine üzerinden değiştirmek isterseniz lensinizi A konumuna almanız gerekiyor. Enstantaneyi ise yine makine üzerinden değiştirmek isterseniz makinenin üzerindeki enstantane çarkını T seçeneğini almanız gerekiyor. Bu şekilde enstantaneyi ve diyaframı makinenin önünde bulunan şu tuşa basarak değiştirebiliyorsunuz. Makinenin hemen sol tarafında mikrofon ve uzaktan kumanda takmak için bir giriş var. Şarj etmeniz için veya bilgisayara bağlamanız için bir U S B C girişi var ve ayrıca mini H D M I girişi var ekrana ya da monitöre bağlayabilmeniz için. Şimdi makinenin menüsüne bakalım hep birlikte. Makinenin menüsüne girdiğinizde eğer film modundaysanız en başta film kipi diye bir seçenek çıkıyor. Buradaki kısımdan video ile alakalı çözünürlük ve kalite ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi makine dört K otuz p'de ve iki yüz megabit kalitede bir çekim yapıyor en fazla. Video ile alakalı tüm ayarlarınızı bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Hemen altında ise I Q isimli görüntü kalitesi ayarlarını yapabildiğiniz bir menü var. Bu menüden de film benzetimi modlarını, tüm Fuji makinalarda olan farklı renk seçeneği modlarını seçip fotoğrafınıza farklı renk modları uygulayarak, yani farklı renk filtreleri uygulayarak fotoğrafınızı ya da videonuzu çekebiliyorsunuz. Ben bu özelliği çok seviyorum. Farklı bir renk uygulayacaksam eğer fotoğrafıma buradan güzel bir renk belirleyip seçip öyle fotoğrafımı ya da videomu çekiyorum. Hemen altta e, otofokus ve manuel fokus ayarlarını yapabildiğiniz bir kısım var ve yine bir altında ses ayarlarını yapabildiğiniz kısım var. Zaman kodu ayarı ve kullanıcı ayarlarının yapılabildiği bir menü daha mevcut. Benim bu makineyi aldığımda kendimce ilk çözüp ayarlamak istediğim kısım şu oldu. İlk önce menüye girip yüz göz tanıma ayarını aktif hale getirdim ve daha sonrasında şu enstantane çarkını T moduna ve diyaframı lens üzerinden A moduna aldım. Çünkü ben Enstantaneyi ve diyaframı kendim ayarlayıp makineye tabiri caizse kendim hükmetmek istiyorum. Eğer bu ayarları manuel olarak yapmak istemiyorsanız makinenin enstantane çarkını P moduna getirip otomatik bir şekilde de fotoğraf ve video çekebilirsiniz. Benim makinayla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Şimdi dışarıya çıkalım ve makinayla fotoğraf, video çekip bir test edelim. Evet, makinenin şu anda yüz ve göz tanıma özelliğini test ediyorum. Makinenin ekranından e, bu görüntüyü çekiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi yüzümü anında netliyor ve gözlerimi netliyor makine. Bu yüz ve göz tanıma özelliği için örnek bir video olsun. Uzaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi yüzümü hala başka tarafa gidiyorum. Yine devam ediyor. Şimdi bir de makinenin hızlı netleme özelliğini, yani sıfır nokta sıfır iki saniyede netlediğini söylemiştim. Şimdi bir de bunu test edelim. Gördüğünüz gibi hemen beni netliyor şu anda. Makinenin bu özelliği bence gayet iyi. Anında netlik yapıyor. Yüze ve göze doğru. Şimdi bir de makinenin F-Log çekimini test edelim. Bu görüntüyü de F-Log olarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi renkler daha soluk ve cansız bir halde. Çünkü bunun sebebi e, renklerin işlenmemiş olmasından kaynaklanıyor. Bir de bu görüntünün üzerine şimdi düzenlenmiş renkleri atacağım. Düzenlenmiş renkler de bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bir sorunuz varsa yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.